Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz tatlı güzel renklerimle sizlere yepyeni gösterişli, yazmalarınıza da çokça yakışacak efsane bir modelin anlatımıyla geldim. Modelimi herkes kolaylıkla yapabilir. Hem şık hem çok gösterişli. İplerimi Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz böyle attığım güzel değişik modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Hemen modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de ilk aşamasına başlayalım arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle hazırladım. Şöyle ilk aşamamızda kendi rengiyle ilerleyecek. Şu ilk başlangıcım arkadaşlar. Sizler de yazmanızı başlarken böyle iki tane zürafa ile başlayıp şu zürafamın içine iki tane kiprik yaparak başlayın ilk başta. Şimdi ben iki tane zürafamı yaptım. 2 1 küçük bir daha yaptım. Şimdi ipimi şu şekilde bu kipriğimin üzerine alıyorum. Hemen buraya iki tane kiprik yapalım. Aynı yere tekrardan bir tane kiprik. Şöyle iki tane kipriğimi hazırladım. Şuraya tekrardan geri iniyorum arkadaşlar. İpimizin ayarını yaparak. Şöyle önce ayarını yapıp sonra ipimizi sıkıca çekelim. Şimdi buraya bir tane kipriğimizi yapıyorum. Şu boyutta kipriğimi hazırladım. İlk zürafamın içine iniyoruz. Tekrardan iki tane zürafamızda küçük daha yapıyoruz. Hemen 2 1. Şimdi bir zürafam üzerine tekrardan ipimi geri alıyorum. Bu şekilde tekrardan ipimi bu kipriğimin üzerine atıyorum. Bu şekilde. Yine şu ayarını yapalım.
Şimdi burada tek kiprik yapacağım arkadaşlar. Bakın arada şöyle ikili 3 tane kipriğim oldu. 3 tane şu şekilde ara bıraktım. Dördüncüsü şöyle tek kiprik yapacağız. Buraya çiçeğimizi yapacağız. Tabi buradaki ayarı sizler kendiniz yazmanızı yaparken belirleyebilirsiniz sayısını. Bu şekilde. Ben 3 tane ara boşluğu bırakmışım. Buraya da tek kiprik şöyle yaptım. Tekrardan buraya ipimizi alıyoruz. Yine kipriğimi yapıp dip kısmına geri iniyorum. Şuraya. Bu ilk aşamam bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Burası bu şekilde ilerleyecek. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle arkadan görünümü. Şu bir tane kiprik bırakmıştık. Şurada arada. Hemen oraya bu ipimi sabitleyelim. Sabitlediğim yere 3 tane kiprik yapalım. Yani küçük zürafa diyelim. 3 tane kipriğimi küçük yaptım. Geri alıyorum. Hemen yanlardan şöyle artırma yapalım.
Şimdi yandan artırma yaptım arkadaşlar. Böyle 4 tane zürafam oldu burada. Şimdi tekrardan ipimi atıyorum başa. Şu ipimi keseyim, sonra devam edeyim. Şimdi tekrardan buradan artırma yapalım. Bir tane daha. Bir sıra daha yapacağız. Burada 5 tane zürafa sayımı olacak arkadaşlar. Bir tane daha yandan artırma yapıyorum. Burada 5 tane zürafa sayım oldu. Şimdi tekrardan geri alalım. Şöyle ipimi geri aldım. Şöyle alırken şurayı ne çok gergin yapalım ne de çok bol olsun arkadaşlar. Şöyle orta. Hemen buraya küçük kiprik yapıyorum. Şöyle ayarını önce yapayım. Şu boyutta kipriğimi hazırladım. Şimdi bu kipriğimin üzerine ipimi alıyorum yukarı. Hemen buraya kiprik yapalım. Şu şekilde kipriğimi yaptım. Direkt yandaki zürafama geçiş yapıyorum arkadaşlar. Burada şöyle ayarını yapalım. Şurayı da ne çok gergin ne de çok bol. Şu ara, şu ayar iyi arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi bunu ipimi yukarı alıyorum. Burada ipimizi sağ tarafa doğru çekiştirelim. Şöyle şu tarafa doğru arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Buraya kiprik yapıyorum. Şuraya.
Böyle küçük kipriğimi hazırladım. Tekrardan yandaki zürafama iniyorum. Şöyle önce ayarını yapıyorum. Şöyle şuraya da bakıyorum arkadaşlar şu şekilde. Sonra ipimi çektim. Yine ipimi buraya alıyorum. Çekmeden önce şöyle tutup şu tarafa doğru eğilimini sağ tarafa doğru çekiyoruz. Ve şuraya kiprik yapıyoruz. Kipriğimin boyunu ayarını yapıp sonra iyice çekelim. Şu şekilde. Tekrardan yine direkt geçiş yapıyorum yandaki zürafama. Şuradaki indiğimiz ipe dikkat edelim arkadaşlar. Şuraya. Şöyle aynı boyutta olması için. Buradaki zürafam bayağı küçük olmuş. Kurtardık. Şöyle tekrardan indim. İpimi yine yukarı doğru alıyorum. Eğilimini bu tarafa doğru çekiyorum. Evet, bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi tekrardan dip kısmına inip bitirelim. Evet, burası bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu yine sizin tercihinize kalmış. Ben şöyle ufak bir ayrıntı yapacağım. Kırmızı rengimle şöyle ufak bir damar yapacağız. Tabi dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Hemen şu kipriğimin alt kısmından şöyle ipimi yukarı doğru alıyorum.
Şöyle bu ipim arkada kalacak biraz. Şöyle bunu tutacağız arkadan. Burada 3 tane kiprikle başladığım yerden şöyle ilk kipriğimin içine ipimi aldım. Tekrardan aynı yerden geri çıkıyoruz. Şu ipim şu tarafta olsun. Şu ipimi şöyle şurada yeri açılsın. Şu üzerine gelmesin kırmızı ipimin. Bu şekilde arkadaşlar. Yine yandaki kiprime geçtim. Şöyle tutuyorum alttan tekrardan. Şöyle aslında çok kolaydı arkadaşlar, videoda biraz zorlanabiliyoruz. Gözünüz korkmasın arkadaşlar. Hemen arkadan şöyle şu ipimi yukarı doğru şöyle yatırıyorum. Buraya şöyle toparlayalım. Şöyle çift düğümle şöyle çekelim aşağı doğru. Bu şekilde. Böyle ufak bir ayrıntı yaptım arkadaşlar. Söylediğim gibi bu sizin tercihinize kalmış şu şekilde. Şöyle. Bir de yaprağını yapalım hemen. Şimdi şuraya çiçeğimizi yapıyoruz. Yanındaki değil, şu ortadaki. Şuraya ipimizi tutturalım. Kipriğime. Şurada ilk kipriğimin içine tutturdum. Hemen yandaki kipriğime geçerek bir tane zürafa yaptık. Geri alıyorum ipimi. Buraya tekrardan şöyle küçük kiprik yaptım. Kipriğimin üzerine de çift düğümle yukarı doğru şöyle aldım. Bu şekilde ufak bir yaprak yaptım arkadaşlar. Bu şekilde.
Yapraklarım da bu şekilde oldu. Bugünkü modelimin hepsi bu kadar. Ben hepsini de tamamlayayım arkadaşlar. Fiyat bilgimizle geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde yazmanıza çokça yakışacak muhteşem bir oyam oldu. Kalıp gibi bozulmayacak bir model. Şöyle. Şekilde bakalım. Şöyle arkadan görünümüne de bakalım arkadaşlar. Şimdi bu modelime bir fiyat verelim arkadaşlar. Şu ilk aşaması biraz oyalayıcı. En az 1400 TL'den başlamalı. Her zaman söylediğim gibi işçiliğinize göre arkadaşlar. İşçiliğinize göre fiyatınızı 1400 üzeri yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre 1406'da yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle tatlı güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.